Madde 5. Almanya'da Yabancılar İçin Seyahat Belgesinin Düzenlenmesine İlişkin Genel Şartlar. 1. Genel Şartlar. Pasaport veya pasaport yerine geçen bir belgeye sahip olmayan ve bunu makul bir şekilde temin edemeyen bir yabancıya, aşağıda belirtilen koşullar çerçevesinde yabancılar için seyahat belgesi verilebilir. 2. Pasaport temin etme yükümlülüğü. Bir yabancının makul şekilde pasaport temin edebilmesi şu durumları kapsar. 1. Pasaportun veya pasaport yerine geçen belgenin süresi dolmadan önce, zamanında ve yetkili mercilere başvurarak yenileme işlemlerini başlatmak. 2. Alman pasaport yasasına uygun hareket etmek ve kendi ülkesinin yetkili makamlarının başvurusunu değerlendirmesine izin vermek, eğer bu, aşırı bir mağduriyete yol açmıyorsa. 3. Zorunlu askerlik hizmeti ve diğer vatandaşlık yükümlülüklerini yerine getirmek, eğer yerine getirilmesi aşırı bir mağduriyet yaratmıyorsa. 4. Pasaport başvurusu için kendi ülkesinin belirlediği harç ve ücretleri ödemek. 3. Seyahat belgesinin verilmemesi durumları. Eğer başvuru sahibinin ülkesi pasaport vermeyi reddediyorsa ve bu red, Almanya'daki pasaport yasasına uygun nedenlere dayanıyorsa, Almanya'da seyahat belgesi vermeyi reddedebilir. 4. Kötüye kullanım durumları. Başvuru sahibinin geçmişte seyahat belgesini kötüye kullandığı veya kötüye kullanacağına dair güçlü şüpheler varsa, seyahat belgesi verilmemelidir. Özellikle şu durumlar kötüye kullanım olarak değerlendirilir. Seyahat belgesi üzerindeki kısıtlamaları ciddi şekilde ihlal etmek. Seyahat belgesini suç işlemek veya bir suçu planlamak amacıyla kullanmak. Başvuru sahibinin pasaportunu veya seyahat belgesini defalarca kaybettiğini iddia etmesi, bu durum, kasıtlı olarak belgesiz kalma amacını gösterebilir. 5. Elektronik veri depolama birimi olmayan belgelerin uzatılması. Eğer elektronik çipi olmayan bir yabancılar için seyahat belgesi uzatılacaksa, başvuru sahibinin hala uygun şartları taşıyor olması gereklidir. Örnek durumlar. Birinci örnek, A kişisi vatansız bir kişi ve pasaport alamayan bir yabancı. A, Almanya'da doğmuş ve hiçbir ülkenin vatandaşı olmayan vatansız bir bireydir. Kendi ülkesi olmadığı için herhangi bir pasaport başvurusunda bulunma şansı yoktur. Almanya, ona yabancılar için seyahat belgesi verir. Sonuç olarak, A, bu belgeyi kullanarak Almanya'da yasal olarak seyahat edebilir. Ancak, bazı ülkeler ona vize verebilir veya bazı ülkeler bu belgeyi kabul etmeyebilir. İkinci örnek, B kişisi mülteci statüsünde olan bir kişi. B, savaş nedeniyle Almanya'ya kaçmış bir mültecidir ve ülkesindeki hükümet ona pasaport vermeyi reddetmektedir. Almanya, mültecilere özel olarak mülteciler için seyahat belgesi, 3 numaralı belge, verebilecekken, eğer mültecilik statüsü yoksa yabancılar için seyahat belgesi düzenleyebilir. Sonuç olarak, B bu belgeyle AB ülkeleri dahil birçok ülkeye seyahat edebilir. Ancak kendi ülkesine bu belgeyle dönmesi yasaktır. Üçüncü örnek, C kişisi pasaportunu yenileyebilecekken yenilemeyen biri. C, Hindistan vatandaşıdır ve Almanya'da oturma izniyle yaşamaktadır. Pasaportunun süresi dolmasına rağmen Hindistan konsolosluğuna başvuruda bulunmamıştır.
Kendi ülkesinin pasaportunu alması mümkün olduğu halde bilerek süresi dolmuş pasaportla kalmayı tercih etmiştir. Sonuç olarak, Almanya ona seyahat belgesi vermez. Çünkü pasaportunu kendi ülkesinden alması mümkündür ve bu durumu bilerek ihmal etmiştir. Dördüncü örnek, D kişisi seyahat belgesini kötüye kullanan bir kişi. D, daha önce yabancılar için seyahat belgesi almış ve bu belgeyle suç işlemiştir. Ayrıca, belge üzerindeki kısıtlamaları ihlal ederek yasaklanmış ülkelere seyahat etmiştir. Son olarak, belgelerini sürekli olarak kaybettiğini iddia etmektedir. Sonuç olarak, Almanya, D'ye yeni bir seyahat belgesi vermeyi reddeder. Çünkü bu kişinin belgeyi kötüye kullanacağına dair yeterli şüphe vardır. Özet: Pasaportu olmayan ancak makul bir şekilde de temin edemeyen kişilere yabancılar için seyahat belgesi verilebilir. Kendi ülkesinden pasaport alabilecek kişilere genellikle bu belge verilmez. Geçmişte seyahat belgesini kötüye kullanan kişilere yeni bir belge verilmesi reddedilebilir. Eğer belgenin süresi uzatılacaksa, başvuru sahibinin hala uygun şartları taşıması gerekir.